Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar birlikte
Geliyoruz Brawl Stars'a.
<laughs> Abi ben Yusuf tuvalet oynamadım.
<laughs>
Bıraktım artık. Abi ne seçelim biliyor musun?
Neyse arkadaşlar.
Ne seçelim biliyor musun?
Siz onların kusuruna bak. Arkadaşlar 100 kredi gelmiş. Alalım hemen. Hiç almaz olur muyum o bayrağını açmak için? Selim, Selim. Evet arkadaşlar. Sonra sen oynayacaksın. Evet arkadaşlar. O bayrağını açmamız 81 elma. Ay çok az kaldı. Duygulandım şu an. Puh. Neyse arkadaşlar. Siz onda o geri zekalılara bakmayın.
Aha. Bu seçelim.
Ne seçelim Fayko?
Go.
Canımız Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar, burası çift hesaplı tek hesaplaşma.
Tatlı inme. Utanmadan neşenizin utanmadım. Birazcık da ben
Faik Selim gel buraya.
Abi hadi başarırsın.
Arkadaşlar orada bir.
Abi bunu
Rico Rico Rico. Selam selam selam. Selam selam. Oo aldım. Orada bir
sat. Ayıcıyız biz. Ayıcıyız.
Sonra ulti boşa gitti. Tuzak. Şu alayım bir dakika. Kimse benim yükümü çalamaz. Fatih.
Kimse benim abinin yükünü çalamaz.
Gelin lan buraya. Oh, Ems geri zekalı. Lan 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 lan.
Ne oluyor ya?
Ölecektim. 8 yüklü Rico. Evet. Son 8 bitle Rico kaldı yani ben. Oy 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 maşallah maşallah maşallah.
Maşallah!
Birinci olduk arkadaşlar.
Şimdi ne şaşıralım biliyor musun? Ne şaşıralım?
Tekrar oyna.
Abi çok güzel be.
Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Geri zekalı. Oğlum bunu bir... Hop.
Lan! Lan lan!
Oğlum sen... Lan!
Uf be. Sinirlendim.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bir tane tekrar oyna.
Tekrar oyna. Tekrar tekrar tekrar. Tekrar tekrar tekrar.
Abi başlıyor.
Başladı. Arkadaşlar yine Dynamike var. Dynamike'ın canı çok az ve hiç isabet ettiremeyen bir oyuncu. O yüzden onu kolay öldürebildim. Bazen isabet ettiriyor. Lan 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 lan. Oha!
Oha. Gözlerime inanmıyorum.
Arkadaşlar iki kere eğlendik. Bir kere kazandık, iki kere eğlendik.
Abi ne seçelim biliyor musun? Dynamike bu seçelim.
Evet arkadaşlar gidiyorum. Oy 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 maşallah maşallah maşallah.
Oy, maşallah maşallah maşallah.
Lan maşallah.
Allah Allah Allah.
Tamam aldık.
Abi.
Scoot birazcık sıkıntı.
Sakın!
Lan lan lan.
Adam geliyor. Lan burada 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 burada.
Oo, bunu da aldık.
Bunu da aldık.
Bunu da aldık Abbas. Uuu.
Abi.
Bak bunu da aldık Abbas. Uuu. Bunu da aldık Abbas. Uuu. Ki.
Bu da da.
Oo bu. Yeter arkadaşlar. Arkadaşlar Nita.
Arkadaşlar.
Nita anlamam, ben aldım.
Hı.
Zaten çalılarda falan yok. Yok arkadaşlar. Oy! Kusucu Piper! Kusucu.
Abi peşinden git.
Sevgili sevgiliye karşı.
Sevgi sevgili karşı.
Oy lan lan. Lan! Lan Piper aldı ya. Neyse arkadaşlar en azından 8. olduk bu değil.
Ya of ben seni de şimdi bitireceğim. Abi ne seçelim biliyor musun?
Ne?
Hani Dynamike çok güzel.
Yok Dynamike bir saat biti ulaştıramıyor.
Abi bu seçelim. Yok, hayır hayır. Of be oyun başladı. Ha.
Lan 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 lan. Jim beni tekte aldı arkadaşlar.
Öf be, kimse Dynamite alamaz.
Arkadaşlar tekrar oynuyoruz.
Aldılar.
Duralım arkadaşlar. Arkadaşlar Rico çok kötü. Viking bunu illa tutturdu. Lan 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 lan. Mandy Mandy. Mandy'yi de güzel bir şekilde aldık. Ulti olmasaydı Mandy bizi alacak.
<laughs> Tek oldu, tek oldu.
Oy! Hayır!
Hayır. Nasıl olur be?
Evet arkadaşlar.
Senin birden başladın.
Dur.
Ne seçelim biliyor musun? Ne?
70 dur. 70.
Adama değil, adama. Adama değil.
Dur Fighting.
Adama dersene. Başka bir şey seçelim. Ne seçelim, ne seçelim? Kroba.
Oğlum Poco çok kötü. Lola.
Hayır ya, yok.
Oğlum Lola çok iyi. Lola ile çok iyi oynuyorum. Dur 5 seviyeye çıkarım ben. Tamam elini çekiyor. Evet fire arkadaşlar. Aa yanlışlıkla fire yapıyorum. Adınızı Tomar yapınca bu çıkıyormuş.
Tom var.
Ama gerçekten yalan arkadaşlar. Öyle bir şey yok.
Tom var.
Bunu da aldık. İki oldu.
Jele, jele, jele.
Bazen elini çek.
Tamam. Ben yüzemiyorum.
İzle.
Bak yüzemiyorum bak.
Ya izle de ekrana bak. Ekrana dokunma yani.
Tamam tamam.
Uuu Tomar'ı da aldık arkadaşlar. Son bir kaldı. <laughs>
<laughs>
B'yi de güzel bir şekilde alıyoruz.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Başta bir şey seçelim.
Hı. Tamam.
Ne seçelim biliyor musun? Dur. Ha, hayır hayır. Hayır.
Beni seçme.
Şu. Güzel.
Tamam hadi başlayalım.
Neyse.
Abi 5 yeti var.
RT değil o.
Dynamike.
2 dakika dur.
Dynamike. Ya ben abi alacaktı ya.
Değil, ben aldım ben. Lan koş koş. Lan.
Run. Run. Run.
10 10 10 lan.
Run. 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 Uf be.
390 canlı arkadaşlar.
Bir daha yeneceğiz. Biz kazandık diyor.
Arkadaşlar çok düşük ya.
Abi ne Max.
Max.
Evet Max.
Max çok iyi. Arkadaşlar burada Eymen ta Max açıyor. Ben çoktan açtım da abi bu oyuncu. Başladı. Oradan geliyor. Oy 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 oy. Yaklaşma.
Lan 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 lan.
Neyse.
Epimo seçelim.
Tamam, El Primo iyi.
Epimo'yu. Epimo. El Primo.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Epimo'yu sattık. Burada mı? Buradasın.
Mortis Mortis Mortis.
Burada. Abi burada. Burada.
Mortis. <laughs> Böyle şey giyiyor.
<laughs> Burada. O, abi, abi.
Arkadaşlar. Ben nereden bileyim Surge'ün geleceğini ya?
Adamlar.
Tamam biliyorum.
Şurada. Lan!
Lan! Abi ya.
Epim bir daha, bir daha, bir daha Epimo seçelim.
Tamam.
Epimo çok güzel. Üf be.
Be.
Çok sinirlendim ya.
Çok mu sinirlendim? Tamam, bu sefer yeneceğim.
Evet. Evet. Bu sefer yeneceğiz biz. Buradasın.
Aksesuar boşa gitti arkadaşlar.
Lan!
Koş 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 koş. El Primo.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Kaybettik. Bu sefer yeneceğiz biz. Korku yeneceğiz.
Fakir'im Leon var, ne yapacağız?
Leon var, ne yapacağız? Abi bunu seç.
Lan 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 geliyor. Ördek kafa.
Ördek kafa.
<laughs>
Ördek kafa.
Kaç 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 kaç.
Ördek kafa. Birisi sana saldırıyor.
Kaç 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 kaç.
Ördek kafa saldırmıyor. Ördek kafa saldırmıyor. Bu saldırıyor.
Lan lan oldu ya. Neyse arkadaşlar çıkalım.
Bir daha yapayım o.
Aa, bokunu çıkarma.
Ya bir yapayım o. Abi ne seçelim biliyor musun? Üzülme. Hiç üzülme. Bu seçelim.
Mortis.
Mortis.
Aklımda o vardı zaten. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Lan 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 lan. Bir tane vurdu.
Abi şey seçelim mi? Bir şey seçelim mi?
Yok. Abi Edgar olsaydı ben onları sorardım.
Zaten Edgar bu.
Dum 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 dum.
Sandıktan şey.
Lan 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 lan. Hayır, kus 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 kus. Neredesin? Tamam, yaklaşma yaklaşma.
Abi çok